Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlamadan önce izleyenlerin çok büyük bir kısmının hala abone olmadığını hatırlatmak istiyorum. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Çok önemli ve yeni bir spoiler geldi, onu paylaşacağım. Seyran, Ferit ve Kazım'ın vurulma haberini aldıktan sonra hızlıca yukarı çıkıp ceketini alıyor. Pelin nereye gidiyorsun diye sorunca Seyran sana ne Allah'ın cezası diyor. Bunu bir önceki videoda söylemiştim. Ferit ve Seyran hastanede bu konu için tartışırken Ferit eve gidince konuşalım bu konuları diyor. Seyran da ben eve gelmiyorum diyormuş. Ferit kavga sahnesinde alttan alan ve yakınlaşmayı başlatan taraf oluyor. Belinden tutup kendine çektiği an var. Bu da fragmandaki öpücük sahnesidir muhtemelen şeklinde yazılmış. Ayrıca yirmi üçüncü bölümde de sık sık yakınlaşma olacakmış. Bunun da haberini vermek istedim. Ferit ve Seyran'ın bir sarılma sahnesi olacak. İlk adım yine Ferit'ten gelecek. Ama kötü bir haber geliyor. Hastane mevzusu bittikten sonra Ferit soluğu Pelin'in evinde alıyor. Israr edip sözde yeni eve geçmesi için de yardım edecekmiş. Seyran bu sefer kolay kolay Ferit'i affedecekmiş gibi durmuyor. Çünkü fragmanda da gördük. Ferit Seyran'ı öpmek için yaklaşırken Seyran geri çekiliyor. Ki bence Ferit'in bunca yaptığı şeyden sonra kolay kolay da affetmemeli. Neyse biz olayların iyi tarafından bakalım. Pelin yalıdan gidecek. Ferit Seyran yakınlaşması gerçekleşecek. Ferit yaptıklarından dolayı pişman olacak. Kendi düşüncemce Ferit ve Pelin sahneleri çok fazlaydı geçtiğimiz bölümlerde. İzleyiciler zaten tepki gösterdi. Bu yüzden ilerleyen bölümlerde Seyran ve Ferit'in sahnelerini arttıracaklardır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.